İlk ekibi kurduğumuzda bizim derneğimiz falan yoktu. yüzüncü Yıl Parkı'nın içinde toplanırdık. Provalarımızı orada yapardık. Hele yazın günü parkta yapık da, kışın günü nerede yapacak? Biz halkın içindeyiz. Öyle kendimizi deve aynasında falan da görmüyoruz. Antep'in tiyatrocusu da böyle olur. Bizim öyle meşhur olarak gedek bilmem neydi öyle bir iş beklentimiz yok. Şimdi bizim Antep'in adamı şehre sahip çıkıyor da birbirine sahip çıkmıyor. Anteplerin en has olduğu nokta Antep'tir. Biz memleketimize aşık. Kimliğinde Antep yazan herkeste bu düşünce vardır. Fakat tutkun değil usta. Bana en büyük darbeyi vurmaya kalkanlar Antepliler oldu. Salon verdirmemeye çalıştılar, sponsor buldurmamaya çalıştılar. Ben bu memleketin çocuğuyum ya. elli altmış kişilik sözüyle olmaz ki bu. Antepliler nedirse olur. Antepliler bizi sahnede görmek istedi. Biz sahnede olduk. Ben bir gün sahneye çıktığımda o salonun yarısını boş göreyim, o gün tiyatroyu bırakırım. Biz sırt sırta vermek zorundayız. El ele, omuz omuza vermek zorundayız. İnsanları birbirine bağlayan en önemli özellik kültür birlikteliğidir. Bir ara beni şeyden suçladılar. Sen Antep milliyetçiliğiydin bu memlekette, Antepçilik yapıyorum, Maraş milliyetçiliği mi yapayım? Tabii ben Antepçilik yapacağım.
Evet.
Ben hani Antep'te Antep'ten başkasını istemeyeyim falan böyle bir şey demeyeyim ki. Bu memlekette herkes bizim kardeşimiz. Ben şehrimi sevmeyeyim mi diyorum? Yani şehrimin kültürünü sevmeyeyim mi? Yetiştiğim kültürü sevmeyeyim mi? Ben iki bin dokuz yılında Çeled Uşakları kurana kadar daha bu memlekette birçok insan Antep ağzı konuşmaya utanıyordu. Şimdi kalkıp benim karşımda böyle lengir lingir edenler zamanında Antep ağzı konuşmaya utanan insanlar. Ama ne oldu? Herkes göğsünü gere gere her yerde Antep ağzı konuşmaya başladı. Bir akım başladı. Çünkü bu şehrin kültürünü birileri tanıtacaksa bırakın bunu biz yapalım usta. Kimse kusura bakmasın. Yani gelip burada tereciye tere satma. Şimdi nasıl benim gidip bir Karadeniz kültürünü tanıtmam abes olursa, dışarıdan gelen birinin de benim kültürümü saçma sapan bir şekilde tanıtması da abes. Ülkemizi bir çiçek bahçesine benzetirsek, her şehrin, her köyün, her kasabanın kendine has bir rengi, kendine has bir kokusu, bir güzelliği var. Antep de bu çiçek bahçelerinin içerisinden bir tanesi. Bizim de kendimize has bir rengimiz, bir kokumuz, bir güzelliğimiz var.
Evet.
Yani bu güzelliği oluşturan bu memleketin insanları. Bir de geliyorlar burada yani dar sokaklarda, çıkmaz sokaklarda, bes Antep evlerinde dizi film çekiler.
Hmm.
E bu da bizim şehrimizi yanlış tanıtıyor.
Çok
Dışarıdan baktıkları kimi bizim Antep'i böyle köy kimi, bilmem böyle bir yer gösteriyorlar. Bu memleketin çağdaş gelişmiş bir şehir olduğunu herkese göstererek kültürümüz yozlaşıyor, değişiyor. Antep kültürü güçlü kültürdür. Bizim tahmini on iki bin yıllık bir yaşımız var. yirmi bir medeniyete ev sahipliği yapmış bir şehir. Her gelen medeniyet buraya kendi kültüründen bir şey bırakmış gitmiş. Antep kültürünün bu kadar geniş, derin olmasının altında yatan sebep de o. Çünkü kültür öyle bir günde iki günde oluşmaz.
çok doğru.
Binlerce yıllığın birikimi var bu coğrafyada. Bu kültürü saf olduğu gibi ayakta tutmak lazım. Tamam biz yemeği içmeyi severik baş üstüne ama Anteplilik demek sadece yemeden içmeden ibaret değil ki. Bunu da ortadan kaldırmak lazım. Bu şehrin öz kültürünü değiştirmeye çalışıyorlar.
Evet.
Bu memlekette bir tek bir Antepli kaldığı sürece buna müsaade etmez. Ben Antep kültürünün bilinçli olarak değiştirilmeye çalıştığını Düşünüyorum. Hatta üzerinde çalıştığımız tezler de bizi doğruluyor. Şimdi ben aynı zamanda da Gaziantep tarihi araştırmacısıyım. Gaziantep'in tarihini, kökünü, kömecini de çok iyi bilen bir insan. Bilinçli olarak Antep kültürünü yozlaştırmaya çalışıyorlar. Dikkat ederseniz Kürdistan haritası diye bir harita yayınlıyorlar ara sıra. Antep de içinde, sözüm ona. Antep kültürünü değiştirmelerinin altında yatan sebeplerden bir tanesi de bu. Burayı orayı gibi yapmak istiyorlar. Atatürk Antep Harbi'nden sonra ben Anteplerin gözlerinden nasıl öpmem ki? Onlar sadece Antep'i değil tüm Türkiye'yi kurtardılar dedi. Bu laf bir tesadüf müydü? Ya da Anteplilere koltuktan verilmiş bir laf mıydı? Bu laf ölçülü, bilinçli söylenmiş bir laf. Anlayana bu laf çok şey anlatıyor. Antep Türkiye'nin kapısıdır. Bir yere girmek için de damdan duvardan girilmez, kapıdan girilir. Antep sıradan bir şehir değildir. Em yorum demeyle, balcan kebabı yemeyle Antepli olunmaz. Kültürüne sahip çıkacaksın. Geçmişine sahip çıkacaksın. Eğer sen geçmişine, kültürüne sahip çıkmazsan elin adamı gelir sahip çıkar. Geçmişimizle günümüz arasındaki köprüyü havaya uçurdular. Bağımızı koparmaya çalışıyorlar. Siz bu köprüyü havaya uçurursanız biz gene yaparız. Ya siz yiyin yiyip içiniz falan. Lan Antep Harbi'nde biz iki sene aç kalmışız. Onu niye söylemeyiniz? E taştan yumuşak elimize geçeni yemişik. Biz şu an yiysek de onun acısını çıkardık. Hmm, Geçmişine bakacaksın bir şehri yirmi otuz tane Antep Harbi'ni anlatan kitap var. yirmisi otuzu da birbirini tutmuyor. Herkes kafasına göre yazmış, ondan tutmuyor. Sırf iş olsun diye yazılmış kitaplar var. Ee, bir de bilgilere, birikimlere, resmi bulgulara dayanarak yazılmış kitaplar var. Ben resmi verilere bakarım usta. Kulaktan duyma e, bilgilerle Antep'e anlatamazım. Kulakları çınlasın. Değerli üstadım Asım Mıhçıoğlu, buradan da saygıyla, hürmetle ellerinden öpüyorum. E, Antep Harbi'ne, Antep kültürüne, e, tarihine de çok hakim bir üstadımızdır. E, ben onun şerdiyim. Asım hocamdan çok şey öğrendim. Antep'le ilgili, Antep kültürüyle ilgili, Antep tarihiyle ilgili. Ve bizim çok güzel de bir arşivimiz var. Hatta biz bunu o zamanki Turizm İl Müdürümüz Ergün Bey desteğiyle bir kent arşivi oluşturulması için çalışmalar başlatılmıştı. Hı. Ve şu anda kent arşivimiz oluşturuldu. Bu zamana kadar dünya gelende ne kadar Antep'le ilgili bilgi, birikim, resim, video, arşiv varsa bir noktada toplayak usta. Hı hı. Herkes cebindekini getirsin buraya koysun. Antep'le ilgili bir şey bulmak isteyen gelsin oraya gelsin.
Orada bulsun.
Sağa sola gitmesin. Ve resmi olsun veriler. Yani biz kültürümüzü yaşatak, ondan sonra bizden sonra gelecek nesillere de miras olarak bırakmak. Yarın öbür gün bizi öldükten sonra bu kültür ölücü mü? Bu şehirde Antepli mi yok? Bayrağı birileri alsın götürsün. Bu kültürü ilelebet yaşatsın. Bizim derdimiz, davamız bu. Bizim derdimiz ekrana çıkak, iki Antep ağzı hanek konuşak, milleti güldürek, eğlendirek, bundan ibaret değil. Beni bir oyuncu olarak görmüyor ki seyirci. Beni bir kardeşi, bir oğlu, bir evladı, bir abisi olarak görüyor. Bu çok önemli bir şey. Ekibimize dahil ederken de öyle bir şey aramazdık. Yani işte Antepli olma şartı, bilmem. Yok, Antepli olmayan oyuncum da var benim. Hı. Ama ben Antep'in yerlisi olmayan Antep'e az rol vermeyeyim. Konuşamaz. Bu da insanlar itici gelir.
Antep doğal, saf, konuşan kişiye Antep rol veririm. Diğer oyunculara da normal roller veririm. Benim sistemim budur. Hassas noktamdır. Antep'i sevmek zorundadır. Bu şehirde yaşaysa nereli olursa olsun bu şehre borçlu olduğunu düşünürüm. Ve bu şehre olan borcunu da bu şehri severek, değer vererek göstermesi gerektiğini düşünürüm. Nereli olursan ol hiç önemli değil. Ekmeğini yediğin şehrine hıyanetlik etmeyeceksin. Bir gün ben, biri dedi ki Antepli del. Ben bu şehri hiç sevmeyeyim. Ya sevmeysen ne işin var oğlum? O da git o zaman. Siyasete girmeyek de. Benim aklım ermez o işlere. Allah insanlara sonsuz ve sınırsız bir sevgi sunmuş. Demiş ki istediğin herkesi sevebilirsin. Biz birbirimizi sevmek zorundayız. Yıllardan beri insanların beynine çakılmış ki şuncusan buncuyu sevmeyeceksin, buncusan bunu sevmeyeceksin diye insanları ayrıştırmışlar. Niye sevmeyeyim ya? Ben Türk'üm. Bir Kürdü niye sevmeyeyim diyorum ben? Ya benim bir Kürdü sevmemek için bir nedenim yok. Ama insanların beynini öyle bir çekmişler ki. Türksen Kürdü sevmeyeceksin, Kürtsen Türk. Yok kardeşim, niye öyle bir şey var? Ben hepsini de severim. Onlar benim canım ciğerim ya. Alevi misin ya? Sünni'yi sevmeyecek. Sünniysen Alevi. Yok kardeşim. Onu da severim, bunu da severim. Yok Allah bana sınırsız sevgi bir şeyi vermemiş mi? Yok sağcıysan solcuyu sevmeyeceksin. Solcu solculuğunu bu ülke için yapıyorsa benim başımın tacıdır. Sağcı sağcılığını bu ülke için yapıyorsa benim başımın tacıdır. Birbirimizi sevmek zorundayız. Daha küçüğüne indirmişler. Sen cimbomlusun, Fenerli'yi sevmeyeceksin. Fenerli sen cimbom... Yani küçük küçük indirirsek bunu daha aşağılara da iner. Bölmüşler bizi ya. Bölmüşler, bölmüşler. Parça pinçik etmişler. Bizim bir olmak, birlik olmak zamanımız geldi. Birleşeceğiz. Şimdi bizim derdimiz, davamız ne? Antep. Antep için birleşeceğiz. Buna mecburuk. Bir yanlış giden bir şey var değil mi? Ortada var. Var. Çaresi belli mi? Belli. Niye bir şey yapmıyor abi? Niye birilerinin bir şey yapmasını bekliyor ki? Niye biz yapmıyoruz abi? Bizim en büyük hatamız bu. Toplum insanla başlar düzelmeye. Bizik toplum. Şimdi biz bazen çıkıp diyor ki toplum bozulmuş. E toplum bizik. Yaşadığım ilginç bir olayı anlatayım ben size. Beni de çok etkilemiş bir olaydır. Bundan üç yıl önce internet üzerinden bilet satışı yapıyorduk biz. Biz bilet satışına başlayık. Ön iki sıra hemen satılıyor. Fakat oyuna kimse gelmiyor. Biletler satın alınıyor ama sahneye çıkık ki ön iki sıra boş. Allah Allah. Arkalar dolu.
Ama ön boş.
Ama ora boş. üç oyun, beş oyun, on oyun bu böyle gitti. La ben dedim ki yorum buraya iki mali niye gelmiyor? Yani bunu bir araştırak dedim ya. Acı bu internet işinden, e, bilgisayar işinden pek anlamam. Araştırdı ki Almanya'dan bir adam. Facebook'tan buldum adamı. Mesaj attım. Dedim yorum sen böyle böyle her oyun iki sıra bilet alayım. Oyuna gelmeyin. Yorum oyuna gelmeyeceğin niye bilet alayım? Abi dedi numaran var mı dedi. Bir arayayım dedi, sesini duyayım hem de dedi. Arayayım dedim, dernek numarasını verdim. Aradı adam beni. Adam bana dedi ki abi dedi ben yirmi yıldır Almanya'dayım.
Yaklaşık on yıldır Antep'e hiç gitmedim. Ben burada Antep'e olan hasretimi sizle gideriyorum. Benim de size bir katkım olsun diye bu bileti alıyorum dedi. Buradan bütün Gaziantep'lere de sesleniyorum. Yılda bir gün, bir hafta boyunca kutlanacak Dünya Gaziantep'ler Günü yapılması gerek. Şehir dışında ve yurt dışında yaşayan Gaziantep'lerin yılda bir defa da olsa bu şehre gelip bu şehrin havasını solumaları, kültürünü yaşamaları, bu benim hayalim. Dünya Gaziantep'ler Günü.
Yakışmaz mı bu Gaziantep'e?
Yakışır. Ya bu şehre ne yakışmaz? Diyorum ya, dünyanın en güzel şehri. Rahmetli babam derdi ki, la biz ne kadar şanslı adamık ya falan derdi. Böyle niye ya baba? Lan oğlum düşünsene, Müslümanık, Türkük, Antepliyik. Kurban olduğum Allah üçünü bir arada vermiş. Gaziantep kültürü ve tarihinin e, okullarda seçmeli ders olarak verilmesini e, istiyorum. Özel bir okula bizi şeye davet ettiler. Söyleşiye davet ettiler. Söyleşi bitti. Çıkarken çocuklar geldi yanımıza. Birine dedim ki Şahin Bey kim dedim. Bilmem ne dizisinde oynuyor dedi. E şimdi Şahin Bey'i bilmem ne dizisinde oynayan bir artist olarak bilen bir neslin ileride Antep kültürüne katkı sağlamasını bekleyemezsin. Okullara geldik, şimdi biz okullarda ne öğretiyorlar Antep'le ilgili hiçbir şey. Usta insan sevmediği bir şehre bir şey katamaz. Bazıları gibi biz bu şehri cebimize giren paranın orantısına göre sevmeyik. Bazı iş adamları var. Bu şehirden ne kadar çok para kazanırlarsa o kadar Antepliler. Kazanmıyorlarsa da Antep'ten kötü memleket yok kendilerinin yanında. Biz bu memleketin çocuğuyuk. Biz bu memleketi karşılıksız sevdik. Ve sevmeye de devam edecek ömrümüzün son gününe kadar. Bizim Naip Hamamı yapıldığında Kristof Kolomb daha Amerika'yı keşfetmemişti. Biz böyle bir tarihten bahsediyoruz. Elimizdeki değerin kıymetini biliyoruz. Çocukluğumdan beri Antep kültürünü araştırırım. Benim içime ilk Antep aşkını aşılayan rahmetli babamdı. sekiz dokuz yaşlarında da rahmetli Cemil Cahit Güzel Bey, babamın da çok e, iyi bir dostuydu. Elinde büyüdük e, Cemil amcanın. Antep'le ilgili kitabı çoktu. Her cumartesi giderdim, bir kitap alırdım kendinden. Okurdum bir hafta, ertesi hafta cumartesi götürür, okuduğum kitabı verir, okumadığım bir kitabı alırdım. Çocukluktan başladı bize bu Antep merakı. Biraz önce diyorum ya hani ilkokullara kadar inmeli Antep kültürü ve tarihi dersi. Çünkü biz çocukken kazanabiliriz bu şeyleri. Belli bir şeyden sonra çocuğa bir şeyi dayatamaz. Çocukken aşılamamız lazım bu memleket sevgisini o insanlara. Çünkü memleketini seven, vatanını seven, bayrağını seven nesiller yetiştirmemiz lazım. Allah bize böyle bir özellik vermişse biz de ekmeği gözümüze depmeyek ya.